Haritaya iyi bakın. Kuşatılmış bir Rusya, kuşatılmış bir Türkiye, kuşatılmış bir Avrasya görürsünüz. Batı sınırlarının tümünde füze kalkanları, NATO ve Amerikan üsleri var. Rusya son NATO toplantısında bu durumdan rahatsızlığını dile getirdi ve dedi ki bir takım isteklerim var dedi. Yazılı garanti istiyorum dedi. Ukrayna'ya büyük bir silah sevkiyatı yapılıyor dedi. Bunun durdurulması lazım. bin dokuz yüz doksan yedi sınırları ötesine çekilmesi lazım NATO'nun. NATO'nun üstlendirdiği silah mevzilerinin dedi. Beni tehdit eden bir durumun içindeyim dedi. Benim için hayati önemde olan Karadeniz'in NATO denizi olmasına izin vermeyeceğim dedi. Çin'le olan stratejik işbirliğinin altını çizdi. Beni tehdit ettiğiniz zaman seyretmekle kalmam, cevap veririm. Gürcistan ve Kırım'da iki bin sekizde ve iki bin on dörtte bunu yaptım dedi. Bizdeki NATO ve Atlantik aşıkları cellatlarına aşık olduklarını on beş Temmuz'da bile anlayamadılar. bin dokuz yüz doksan ikide en acısıdır. NATO tatbikatında muavenet gemimiz Amerikan füzeleriyle vuruldu. O zamandan bile ders çıkaramadılar. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Atlantikçilerin uyguladığı silah ambargosu bile aklımızı başımıza getiremedi. Amerika ve NATO P K K'ya yüzlerce tır silah gönderdi, gönderiyor. Türkiye hala bir şey demiyor. Rusya'dan savunma sistemleri aldık. Amerika'nın CAATSA yaptırımlarıyla karşılaştık. F otuz beş programından çıkarıldık. Defalarca Türkiye karşıtı tatbikatlar yapıldı. Yine aklımız başımıza gelmedi. Geçenlerde Cem Gürdeniz Amiral çok önemli bir Amerikan planını gündeme getirdi. bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılmış bir plan var. Griddle planı. Bu plana göre Sovyetlerin Türkiye'yi işgal planı özellikle ortaya atılmış, Amerika tarafından ortaya atılmış bir yalandı. Sovyetlerin Türkiye'yi işgal planı yoktu ve bu Amerikan ve İngiliz istihbarat raporlarında belirtilmişti. Buna rağmen Sovyet tehdidi bin dokuz yüz kırk beş ve kırk altı notaları kapsamında canlı tutulmuştu ve Türkiye batı tarafında konuşlandırılmış olacaktı bu yapılarak.